Ben Emre Yıldırım, Yıldız Teknik Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisiyim. Proje fikri doktorlar ve fizyoterapistlerle yaptığımız görüşmeler sonucu onların e, ihtiyaç ve istekleri doğrultusunda ortaya çıkmıştır. Bu proje e, hastaların tedavi sürecinde verimliliği ve etkinliği artırmanın yanı sıra fizyoterapistlere de çok büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Fizyoterapi süreçlerinde e, normalde e, fizyoterapistler e, elle, manuel, geleneksel tedavi yöntemleriyle süreçleri sürdürmektedir. Bu yöntemlerde e, hasta miktarının fazla olduğu yerlerde hasta hastalara daha e, fazla vakit ayrılamamakta ve fizyoterapistlerin de iş yükü çok artmaktadır. Ayak bileği rehabilitasyon projesinin hazırlık aşamasında fizyoterapistlerin istek ve önerileri değerlendirilmiş. Daha sonra rehabilitasyon teorisi üzerinde çalışılarak hangi egzersizler hangi durumlarda gerçekleştirilir bunlar üzerinde çalışma yapılmıştır. Daha sonra literatür üzerinde benzer çalışmalar araştırılarak e, uygun mekanizmanın tasarımı ve en uygun kontrol metodu gerçekleştirilmiştir. Projeyi örneklerinden farklı kılan özelliklerinden birincisi taşınabilir olmasıdır. Bu sayede e, evlerinden çıkamayan, mesela yatağa bağımlı veya yaşlı hastaların tedavi merkezlerine gitmeden evlerinde tedavi alabilmesi sağlanabilecektir. Diğer özellik ise e, sistemin yapay zeka algoritmaları ile teşhis ve hasta uygun tedavi sunabilmesidir. Hassas ölçüm ve değerlendirmeler sayesinde hastanın e, şu anki durumu ve rehabilitasyon sonrasında ilerleme düzeyi fizyoterapist tarafından an be an e, takip edilebilecek, gerekli görüldüğü durumda tedavi üzerinde değişikliğe gidilebilecektir. Günümüzde robotik sistemler birçok alanda, mesela endüstride, sağlık alanında, lojistik alanında, tarım gibi alanlarda hizmet vermektedir. Buralarda robotik sistemler güvenilirlik, tekrarlanabilirlik, zaman ve iş gücü bakımından birçok faydalar sağlamaktadır. Bunlar göz önüne alındığında robotik sistemlerin sağlık alanında da kullanılmasının faydası çok açıktır. Yurt dışında halihazırda sağlık alanında kullanılmak üzere birçok robotik sistem geliştirilmektedir. Ülkemizde de bu çalışmalar e, yavaş yavaş ivme kazanmış ve e, yeni yeni ürünler ticarileşmeye başlamıştır. Biz de ülkemizde bu alanda örnek teşkil etmek ve sağlık alanında insanımıza hizmet vermek istiyoruz. Bu alanda en iyi hizmeti verebilmek için e, bilim ve teknolojinin bütün imkanlarını kullanmak gerekmektedir. Özellikle üretim aşamasında ve karşımıza çıkan problemlerin çözümünde sanayi ile işbirliği içinde olmamız bize ciddi anlamda fayda sağlamıştır.
Onların geçmiş tecrübelerinden, bizim ise ana, alan ile ilgili mühendislik tecrübemizden faydalanarak katma değeri yüksek bir proje ortaya çıkmıştır. Öncelikle serebral palsi beyin felci demektir. İnsan vücudundaki kasların tonusunu, hareketini, bu yüzden vücudun duruşunu etkilemektedir. Kaslarda kasılmalara sebep olmaktadır. Genellikle belirti ve semptomları bebeklikte ve çocukluk, okul öncesi dönemde ortaya çıkmaktadır. Bu hastalığın tedavisinde erken teşhis ve tedavi çok önemlidir. Bu yüzden ilaçların yanı sıra çocuklara uygulanan fizyoterapi egzersizleriyle kasların güçlenmesine, esneklik kazanmasına, motor kontrolünün artırılmasına imkan sağlanabilmektedir. Bu bağlamda geliştirdiğimiz ayak bileği rehabilitasyon robotu projesiyle bu hastaların rehabilitasyonuna büyük oranda katkı sağlanması hedeflenmektedir.